Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci'nin paylaşımı olan bir yorumu, bir mesajı sizlere okumak istiyorum. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'la ayrılmışlar. Kendi sosyal medya hesaplarından birbirlerinin fotoğraflarını silmiş ve takipten çıkarmışlar. Bununla ilgili arkadaşlar sizlerle bir video paylaşmıştım. Şimdi sizlerle Gökberk Demirci neler paylaşmış onu sizlere okumak istiyorum. Bırakıyorum demek daha kolay. Karşısındaki kişi senden çoktan vazgeçmişse geri dönmek daha zor diye bir paylaşım gelmiş. Böyle görünüyor ki arkadaşlar Gökberk Demirci bunu söylemek istemiş. Özge Yağız ondan vazgeçmiş. Böyle görünüyor arkadaşlar ama biz onların yeniden barışıp bir arada olacağına çok inanıyoruz. Onları çok seviyoruz ve yeniden bir arada görmek istiyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.